Merhaba arkadaşlar. Bugün günümüzde en çok kullanılan programlardan bir tanesi olan e, ekran alma görüntüsü, ekran videosu çekme programlarından olan Bandicam'in e, normalde biliyorsunuz internet sitesinden indirdiğinizde Bandicam kayıtsız olarak geliyor ve e, reklam veriyor ekranda. E, bunu kayıtlı hale getirerek bu sorunu geçmiş oluyoruz ve birçok özelliğini de açmış oluyoruz. E, öncelikle size altta vermiş olduğum linkten e, şu dosyayı indirerek R A R olarak iniyor. Bilgisayarınızda WinRAR'ın kurulu olmuş olması gerekiyor. Bunu öncelikle klasörden çıkartıyoruz. Ardından içinde çıkan programları seçiyoruz, kopyalıyoruz. Şöyle yapayım, daha basit olur. Kopyalıyoruz ve ardından Bandicam'in kurulu olduğu dosyaların içine bunu, dosya konumuna bunları yapıştırıyoruz. <clears throat> Yapıştırdıktan sonra programı açıyoruz. Açtığımızda böyle bir şey çıkıyor karşımıza. Buraya bir tane e-mail sallayabilirsiniz. Fark etmez. Sonuçta e, registration için, yani kayıt yapmak için istiyor sadece. Gerçek e-mailinizi yazmaya gerek yok. Buraya e-mail yazıyoruz. İşte e, at hotmail nokta com şeklinde. E, bunu burada yazdığınızda Bandicam Registration yazıyor. Bunu tıkladıktan sonra Bandicam artık hacklenmiş oluyor. Bu kadar basit yani. Bu kadar bir program ve öncelikle bu programı yazan arkadaşa da teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten uğraşmış. Ben yaptım, daha önce yaptığım, yapmış olduğum için burada yazı çıkmıyor. Ee, şöyle şu şekilde gösterebilirim size. Bandicam'i açarak bilgi bölümünden lisans bilgisini, serial numarasını bu şekilde görebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ee, bilgisayar hakkında daha bilmediğiniz birçok videoyu artık çekmeye başlayacağım ve e, bunlar size çok pratik bilgiler olarak e, işinize yarayacak, lazım olacak. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle.